Tamam.
Ha?
Sonra dedim biz çıkalım.
Nereye ya?
Nereye olacak oğlum iş bakmaya? Ben birkaç yere araştırdım. Gidip bakalım belki bir iş çıkar.
O- oğlum acelen ne ya? Biraz dinlen, sonra şey yaparız.
Oğlum kuruş paramız yok. Ne yapacaksın? Sen de iyi alıştın ha. Yatmaya, çalışmaya niyetin yok galiba senin.
Hemen de günahımı al, hemen de günahımı al. Gerçi iyi oluyor. Böyle ufak ufak alıyor benim günahları. Ben cenneti garantiliyorum böyle böyle. Oğlum iş var da sanki ben çalışmıyorum ya. Tamam sen git. Sen yalnız git. Ben sonra sana şey yaparım, katılırım. Az biraz işim var benim.
Allah Allah.
Ha.
Ne işiymiş o?
Şey işi. Oğlum ince iş ya. Anlasana. Ha.
İyi peki tamam. Başına bela falan açma sakın ha, dikkat et.
Oğlum bela beni başına almasın be. Var ya demirden korksam uçağa binmezdim.
Bilmiyorsun zaten.
Orada doğru. <laughs>
Abla? Senin moralin mi bozuk? Niye yüzün düşük? Böyle bir şey mi oldu?
Yo, yerimi yadırgadım herhalde. Uykusuz kaldım filan ya, öyle vurdu.
Emre, Aysun'u bugün sen götürsene okula.
Yani ben götüreyim de siz niye götürmüyorsunuz?
Çünkü ablamla bugün işimiz var. Hem mesele o değil yani. Aysun seni çok özlemiş. Beraber vakit geçirmiş de olursunuz.
Lütfen.
Sen beni çok mu özledin?
Evet.
Oh. Olur, ben götürürüm bugün seni.
Yaşasın.
Alo efendim.
Zeynep? Ee, canım hazırsan birazdan gelip alacağım seni.
Nereye gelip alıyorsun, neden?
<laughs> Zeynep unuttum galiba, biz bugün evleniyoruz. Yani işte hani adettir. İşte gelin evden alınır hazırlık için falan.
Ya ne diyorsun ya? Bir kendine gel. Ne gelini evden alması falan filan adet diyorsun. Ben hazır olunca gelirim işte, sen uzatma.
Tamam tamam Zeynep peki tamam. Buna da peki tamam.
Oo, Ahmet, damat gibisin. Hayırdır, niye böyle giyindin?
Şey baba, bir arkadaşım evleniyor da nikahına gideceğim.
Hangi arkadaş o? Hani mahalleden biri olsa ben de duyardım.
Yok yok, sen tanımazsın liseden. Zaten sonra da yani liseyi bitirdikten sonra da taşındılar buradan, tanımazsın yani.
Bu ne?
Ha bu şey baba, işte bir düğün hediyesi. Buradan çeyizlik falan bir şeyler paketledim.
Ya senin işlerine akıl sırrı ermiyor. Ya biz hasta vuruldu, yani yatsın dinlensin diye rahat bırakıyoruz ama maşallah beyefendi fıldır fıldır dışarılarda geziyor.
Baba çok iyiyim, çok iyiyim. Hiçbir şey yok. Zıpkın gibiyim maşallah. Hiçbir şeyim yok, merak etme sen.
Oğlum madem bu kadar iyisin o zaman işinin başında dur.
Ya sen hiç merak etme. Bundan sonra var ya hep dükkanın başında olacağım. Hiç boş bırakmayacağım. Çok çalışacağım, çok. Bak göreceksin. Bambaşka bir adam olacağım baba. Göreceksin.
Hadi bakalım inşallah, inşallah.
Tamam mı?
Bütün umudumuz bu.
Ahmet. Merhaba.
Merhaba Ceylan.
Ben takside ödemeye gelmiştim. Çıkıyor musun?
Şey babam içeride, onunla halledersin.
Demek evleniyorsunuz. İkna ettin yani Zeynep.
Ceylan ben bu şekilde öğren istemezdim. Ama ne bileyim belki böylesi daha iyi oldu. Yani nasılsa sonuçta duyacaktı.
İnanmıyorum Ahmet ya. Zeynep Onur'u seviyor, bunu sen de biliyorsun. Mutsuz olacaksın.
Ceylan ben Zeynep'le her şeye varım. Tamam mı? Mutsuzluksa kaderim, onu da çekerim. Ya bak şimdi bunların konuşmanın hiçbir anlamı yok. Biz Zeynep'le bugün evleniyoruz.
Hayatının hatasını yapıyorsun. Yazık edeceksin kendine.
Ceylan ben senin duygularını anlıyorum. Saygı da duyuyorum ama bak bizim aramızda zaten hiçbir şey olmazdı. Olamazdı. O yüzden ne olur bak kendini üzüp hırpalama. Ya bak gençsin, güzelsin. Senin de önüne, önüne çıkacak. Ya muhakkak sana değer veren, seni seven biri çıkacak. Seven bir...
Hayır Ahmet, hayır. Ben başka birini sevemem artık. Benim kalbim kiralık değil, tamam mı? Tapusu sende, bende de değil.
Ceylan.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.